Ayık Kafa izleyicileri bu program yayınlandığında acaba bende insülin direnci var mı diye merak edecektir. Erken ya da geç dönem belirtileri nasıl anlaşılır? Vücutta gözle fark edilebilecek fiziksel işaretler ya da enerji düşüklüğü gibi hissedilen belirtiler var mı? Yani kısaca bir kişi insülin direncinden şüpheleniyorsa nelere dikkat etmeli?
Evet, kesinlikle. Aslında sen belirtiler nedir diye sordun ya. Bu biraz komik çünkü benim gibi çilleri olan biri için ciltten bahsetmek ayrı bir ironi. Ama evet, deride bazı fiziksel belirtiler gerçekten görülebiliyor, özellikle boyun bölgesinde, yani yaka çizgisi civarında, özellikle de boynun arka kısmında. Bir kişinin dikkat edebileceği iki belirgin işaret var. Birincisi et benleri. Yani bunlar deriden küçük mantar gibi çıkan minik çıkıntılardır. Sanki cildin üzerinde küçük bir mantar başı oluşmuş gibi görünürler. Genellikle küme halinde, yani birden fazla şekilde çıkarlar, tıpkı mantarların toprakta yan yana büyümesi gibi. En çok boyun çevresinde görülürler ama koltuk altlarında da olurlar. Yani kısacası küçük, yumuşak, deri renginde çıkıntılar varsa bu insülin direncinin ilk işaretlerinden biridir. İkincisi, cildin koyulaşması ve kırışık olması. Bu da yine genellikle boynun arka kısmında, yakalık hattında görülür. Bu durumda cildin rengi giderek koyulaşır ve dokusu değişir, sanki bir kağıdı buruşturup sonra tekrar açmışsınız gibi cilt kırışık ve pürüzlü bir hale gelir. Bu duruma tıpta acanthosis nigricans denir. Yani özetle birincisi ciltte çıkan küçük et benleri, ikincisi koyulaşmış ve buruşuk bir cilt. Eğer bir kişi bu iki belirtiden birini özellikle boyun ya da koltuk altı çevresinde fark ediyorsa bu insülin direncinin çok güçlü bir göstergesidir. Tabii herkes bu cilt belirtilerine sahip olmayabilir. Ama başka bir işaret daha var. Eğer bir kişide yüksek tansiyon varsa bu da büyük olasılıkla insülin direncinin bir göstergesidir.
Anladım, çok ilginç. Eminim herkes buradan çok şey öğrenecek.
Ve insülin direnci bugün dünyadaki en yaygın sağlık sorunu. Yani ister Türkiye'de ister Amerika'da olsun artık ortalama bir insanda insülin direnci bulunuyor.
Peki insülin seviyeleri nasıl olmalı? Yani şu değerin üstüne çıkmamalı ama şu seviyenin de altına düşmemeli dediğimiz bir aralık var mı?
İnsülini ölçtüklerinde mi?
Evet.
İnsülin seviyeleriyle ilgili olarak basitçe şöyle diyebiliriz. Eğer bir kişinin açlık insülin seviyesi onun altındaysa bu iyi bir seviyedir. Bu vücudun insüline duyarlı olduğunu gösterir. Eğer on ila yirmi arasında, yani onlu değerlerde çıkıyorsa bu belki de normaldir ama dikkat edilmesi gerekir. Çünkü insülin gün içinde dalgalanma gösterebilir, ölçüm belki de insülinin yüksek olduğu bir zamana denk gelmiştir. Yani bu aralık bir uyarı işareti olabilir. Ama eğer insülin seviyesi yirminin üzerindeyse bu artık kesin bir problemdir. Kırmızı alarm demektir, insülin seviyesi çok yüksektir ve vücut ciddi şekilde insüline dirençlidir.
Düşük seviye için bir risk var mı?
Hayır, yok. İnsülini bir ya da iki olan ve son derece sağlıklı olan insanlar vardır. Burada bilinmesi gereken çok önemli bir nokta var. Benim şimdi söylediğim bu değerler, yani bir, iki, on ya da yirmi gibi mikro ünite, mililitre cinsindendir. Bazen insanlar sonuçlarını görünce insülinin bir ya da iki çıkmış, neredeyse sıfır diye endişeleniyorlar. Ama aslında öyle değil, çünkü burada kullanılan ölçü birimi mikro ünite, yani çok küçük birimdir. Hatta istersek bundan bile daha küçük ölçü birimleri kullanabiliriz. Örneğin beş bin pikunite mililitre deseydim sadece birim değiştiği için kulağa bir anda çok yüksek gelirdi. Yani kısacası tip bir diyabeti olmayan birinin insülinin fazla düşük olmasından endişe etmesine gerek yoktur. Vücut insülini o kadar düşürmez, tehlikeli derecede düşük insülin sadece tip bir diyabette görülür.